Kıymetli basın mensubu kardeşlerimiz, kıymetli davetliler, Öncü Gençlik Teşkilatı, Türkiye Gençlik Teşkilatı, Osmanlı Ocakları üyeleri, yöneticileri, bugün Yunanistan Büyükelçiliği önünde toplanmamızın amacı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin bayrağının yakılmasıdır. Biz bayrağı çok severiz. Bayrak için canımızdan her koşulda vazgeçeriz. O kadar kutsaldır ki bayrak bizim için, bir başka devletin bugün burada bayrağını yakmayacağız. Çelengimizde okuduğunuz gibi biz hiçbir devletin bayrağını yakmayız. Çünkü biz Osmanlı medeniyetiyle terbiye olmuşuz. Osmanlı ahlakıyla var olmuşuz. Ayasofya üzerinden Türk bayrağını hedef alanlar Türkiye'nin iç meselelerine karışmaması gerekir. Biz Yunanistan'da bulunan kamu alanına saygı duyuyoruz. Yunanistan'ın ve dünyanın da Türkiye'deki iç meselelerine karışmamasını bekliyoruz. Bu yüzden Hazreti Fatih'in mirasına sahip çıkan devletimiz ve milletimiz adına bugün Yunanistan'ı Türk bayraklarını yaktıkları için, düşmane tavırlar sergiledikleri için onları kınıyoruz. Ve biz şunu söylüyoruz, diyoruz ki dünyaya bir güzel mesaj bırakalım. Gelin hep beraber bir olalım. Dünyayı en güzel şekilde var edelim. Bu coğrafyada yaşayan Müslümanlar onların haklarına, onların etnik kimliklerine, onların anayasal hak ve hürriyetlerine saygı duyalım. Biz gayrimüslimlerin tüm anayasal hak ve hürriyetlerine saygı duyuyoruz. Ama onların da Türk devleti ve milletinin anayasal hak ve hürriyetlerine saygı bekliyoruz. Türk bayrağının yakılması Türk milletinin nefretini, kinini kazanmaktır. Biz bu amaçla Yunanistan'ın bir bayrağını yakmayacağız. Herkese eşit mesafede olan bir hoşgörüyle bu meseleleri çözeceğiz, çözdük ve bu şekilde devam edeceğiz. Devlet büyüklerimiz, Devlet yöneticilerimizin almış olduğu kararlar milletin istediğinin ta kendisidir. Özellikle Yunanistan'ın gündeme getirmesi gereken eğer bir konu var ise bu konu adalardır. 18 tane adamızdır. Onların nasıl gasp edildiğini bizlerle paylaşmaları gerekir. Türk bayrağını veya bir ülkenin bayrağını yakmak hiç kimseye menfaat ve çıkar sağlamamaktadır. Bu yüzden kinin, nefretin bitmesi adına biz bugün Ankara Yunanistan Büyükelçiliği önüne siyah çelenk bıraktık. Bırakacağız az sonra. Basın açıklamamızda bu şekilde kabul etmenizi ve katılımcı olan tüm arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Konuşma yapacak mı?
Siyah çelenkte yazıldığı gibi biz hiçbir devletin bayrağını yakmayız. Bayraklar bizim için çok önemlidir. Türk milletinin ve devletinin bayrağı bizim için önemli olduğu için biz hiçbir ülkenin, milletin değerlerine asla hakaret etmeyeceğiz. Dünya medeniyeti şunu bilmesi gerekir ki Osmanlı medeniyeti, Osmanlı hoşgörüsü tüm dünya medeniyetini kucaklayıcı bir anlayışa sahiptir. Osmanlı torunları kinle, nefretle işlerini halletmezler. Biz bugün siyah çelenk bırakarak Yunanistan'a Türk bayrağını yakmasından dolayı kınıyoruz. Bu anlamda da katılımcı olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Lütfen dağılalım arkadaşlar.